Merhabalar, bu testimizde nesne dağıtım problemlerinin üzerine konuşuyoruz. Burada özdeş ya da özdeş olmayan nesneleri kaç farklı şekilde dağıtabiliriz, yerleştirebiliriz üzerine sorularımız mevcut. Burada kombinasyon ya da böyle ayraç metodu dediğimiz metotlar kullanacağız. Tekrarlı permütasyon içeren. Öncelikle 4 mektubumuz var, 3 posta kutusu var. Kaç farklı şekilde dağıtabiliriz? Yani mektuplarımız var burada. Bakın hepsi farklı mektuplar. 3 tane posta kutusumuz var. Temel bir permütasyon kombinasyon içeriğidir. Şimdi birinci mektubu aldık. Şimdi kimi dağıtıyoruz? Mektupları dağıtıyoruz. Kaç tane seçeneği var bunun? 3 tane seçeneği var. Üçünden birine atıyorum. Şimdi ikinci mektubu aldım. Kaç seçeneği var? Farklı yerlere dağıtılacak falan demediği için bunun da 3 seçeneği var. Üçüncü mektubunda 3 seçeneği var. Dördüncü mektubunda 3 seçeneği mevcut. O zaman toplamda 3 üzeri 4 farklı şekilde dağıtabiliriz. Şimdi ikinci soruya geldik. 5 oyuncak 2 çocuğa dağıtmak istiyoruz. Bakın posta kutusundan bir farkımız yok. Şimdi elimizde 5 tane oyuncak var. Seçeneklerine bakalım. Şimdi oyuncak 1, oyuncak 2, oyuncak 3, oyuncak 4, oyuncak 5. Elimde de 2 çocuk var. İlk oyuncak için 2 seçenek mevcut. İkinci oyuncak için 2 seçenek mevcut. Hepsi için de 2 seçenek mevcut. Tabii ki burada iki çocuğa dağıtırken hepsinin bir çocukta olduğu bir durumda mevcut. O her bütün oyuncaklar bir çocukta, bir tanesi hiçbir şekilde almadığı durumda mevcut oluyor. Evet, burada kaç oluyor? 2 üzeri 5'ten 32 farklı şekilde dağıtılabilir. Şimdi geldik burada üçüncü soruda, bakın bir üstteki sorudan farklı olarak ne var burada? Özdeş. Yani özdeş oyuncak dağıtıyoruz. Yani aynı olan oyuncağı dağıtmış oluyoruz. Burada daha çok hangi oyuncağın nereye gitti değil de kimde kaç oyuncak oluyor. Çünkü buradaki oyuncaklarımız ne olmuş oldu? Özdeş. Mesela 5 oyuncağım var. Mesela birinci çocukta hangisi birinci çocukta olduğunu değil. Birinci çocukta bir tane, ikinci çocukta iki tane, geri kalan da iki tane. 1, 2, 2. Ya da birinci çocuk mesela 3 tane alıyor. İkinci çocuk 2 tane alıyor. Üçüncü çocuk hiçbir şey, bir tane hiç almıyor. Ne yapmış oluyoruz? Bu 5 tane oyuncağı dağıtmış oluyoruz. Yani sayı olarak yerleştirmiş oluyoruz. Peki bunları yaparken çözüm şeklimizlerden bir tanesi nasıldır? 3 tane çocuk olduğu için 5 tane bu oyuncağı kaç yerden bölersek 3 çocuğa, yani 3 kişiye ayırmış oluruz. 2 yerden bölmemiz yeterli oluyor. Bakın 2 yerinden böldüğüm zaman buradan ve buradan böldüm. Bu bana ne sağlıyor? İşte birinci çocuk, ikinci çocuk ve üçüncü çocuğun aldığı oyuncaklar. O zaman burada durumda 5 tane oyuncağı 5 tane oyuncağı. Buna da diyoruz ki 2 tane yerden böldük. Yani 2 tane ayraç kullandık. 2 tane de ayracı kaç farklı şekilde sıralanırsa o kadar farklı durumumuz mevcut. Toplam kaç tane nesnemiz var? 7 tane nesnemiz var. O zaman 7 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Bunu tabii ki 7'nin ikilisi diyerek de belirtebilirsiniz. 7'nin beşlisi ya da 7'nin ikilisi de diyerek de çözebiliriz. Şimdi buradan kaç durum geliyor? 7, 6, 5 faktöriyel. 5 faktöriyeller gitsin istiyorum. 42 bölü 2'den 21 farklı durum mevcut. Yani burada mesela yukarıda örneğini verdim ama bir tane daha örnek vereyim. Mesela bu üstteki şu yazdığımız durum, yani şu belirttiğimiz durum bir durum mesela. İlk çocuk ne yapmış oldu? 5 tane almış oldu. Diğerleri 0 tane almış oldu. Bu ayraçların geldiği yerlere göre de işte alabileceği seçenekler mevcut oluyor. Şimdi geldik dördüncü soruya bakalım. 5 özdeş oyuncak 3 çocuğa, çocuklardan her biri en az bir tane alacak. Yani yukarıdakiyle aynısı soru olarak ama burada her çocuk en az bir tane alacakmış. Ve o zaman şunu yapıyoruz. 5 tane oyuncağım vardı elimde. Birer tanesini veriyorum. Her birine birer tane verdim. Bu üçü gitti. Geri kalan ne yapacağız? Geri kalan 2 tane oyuncağı bu 3 tane çocuğa dağıtacağım. Yani artık hepsinde birer tane var ama bazılarına bir tane daha vereceğim ya da 2 tane vermiş olacağım. Peki 3 çocuğa dağıtmak istiyorsam yine kaç ayraç lazım? 2 ayraç lazım. O zaman bu kaç farklı şekilde sıralayabiliyoruz bunu? 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyelden 24 bölü 4'ten 6 farklı şekilde dağıtılabilir. Beşinci soruya geldik. İsimleri Ali, Cem ve Can olan 3 çocuğa 9 özdeş oyuncak dağıtılacaktır. Ali en az 1, Cem en az 2. Bu harflendireyim aldıkları oyuncakları da Ali, Cem, Can demiş ama Cem'e B diyeyim, Can'a da C olsun. A artı B artı C eşittir 9. Toplam 9 tane özdeş oyuncak almış olacaklar. Bakın burada özdeşi duyduğum an aslında biraz daha çok bu ayraç ve tekrarlı permütasyon olayına getiriyorum. Tabii ki farklı çözümleri de mevcut, onu da söyleyelim. Şimdi Ali en az 1, Cem en az 2, Can da en az 3 oyuncak alacakmış. O zaman burada aslında 9 tane oyuncağım var ya, 9 tane 1 gibi düşünelim bunu. 9 tane oyuncak çizmeyelim şimdi. 9 tane birimiz var.
Bu oyuncaklardan, yani elimizdeki birlerden Ali'ye bir tane verdik. Cem'e en az 2 tane diyor. Cem'e de 2 tane verdim. Can'a da 3 tane verdim. Geriye tabii ki elimde 3 tane daha oyuncak kaldı. 3 tane birim kaldı. Bunları da yine dağıtacağım. Ali, Cem ve Can'a dağıtacağız. Peki kaç farklı şekilde dağıtılabilir sorusuna devam ediyorum. Ve 3 tane birim var. Ve kaç tane ayraç lazım? 2 tane ayraçla çözebilirim bu durumu. O zaman 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel diyebiliriz. Şimdi 5 faktöriyel kaç yapacak? 120 hesapladım direkt. 3 faktöriyel 6, bu da 2. 10 farklı şekilde dağıtım yapabiliyoruz. 6. soruya geldik. Yukarıda bir yapboz ve renk skalası verilmiştir diyor. Buna göre bu yapbozun her bir parçası tek renk olacak şekilde kaç türlü, türlü boyanabilir? Ne yapacakmışız? Her bir parçayı tek bir renkle boyayacakmışız. Aslında direkt yerleştiriyoruz. Şimdi geldim. 5 tane rengim var. İlk yer için kaç seçeneğimiz var? 5 seçeneğimiz var. Bir sarı rengi boyadık diyelim buraya. Her bir parçası tek renk olacak şekilde ama farklı renkler demiyor. O zaman her bir için yine 5'er seçeneğimiz mevcut aslında. O zaman 5 üzeri 5 tane, 4 tane 5'in çarpımından 5 üzeri 4 farklı seçeneğimiz oluyor. Şimdi 7. soruya geldiğimiz zaman bakın 7. soru çözdüğümüz 5. soruya benziyor. Yani aslında orada oyuncaklar vardı. Burada da 11 sayısı. Orada da aslında sayılara çevirmiştim. 11 tane birim var burada benim. Yazalım 6, 10 oldu ve 11 tane 1. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Evet. Şimdi bu eşitliği sağlayan kaç farklı ABC üçlüsü yazılabilir diyor. Burada da neyi varmış? ABC'ler doğal sayı olacakmış. Yani bunlardan bir tanesi 0 falan da olabiliyor. Yani o zaman 3 tane çocuğa dağıtmak gibi 2 tane ayraç kullanıyorum. O zaman burada 13 tane nesnem var. 13 faktöriyel bölü diyorum. 11 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Yani 13'ün ikilisi de diyebilirsiniz. 13 tane nesneden 2 tane yer seçtik. Şimdi 13 faktöriyel açalım. 13 çarpı 12 çarpı 11 faktöriyel bölü 11 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Ne yapıyoruz? Bu 11 faktöriyeller gidiyor. Elimizde 13 çarpı 12, bu 6, 12 ile de 2'yi sadeleştirelim. 6, 6 kere 13 de 78 yapacak. Cevabımız D olacak.